Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi E otuz dokuzumuzun bardaklığı kırıktı. Yeni bardaklık aldım. Bunu Çin'den aldım. Türkiye'den almadım. Ee, AliExpress üzerinden aldım. Siz de ulaşabilirsiniz rahat bir şekilde. iki yüz lira gibi bir şeydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bizim bardaklığımız kırık. Şimdi bunu değiştireceğim. Bu bardaklığı değiştirmesi gayet kolay. Şunları bir çıkartabilirsem. Şimdi bunlar da kronik bu E otuz dokuzlarda. Bu kırılıyor. Sadece şuradaki iki tane vidası var arkadaşlar. Bunları söküyorsunuz. Bir tane burada. Bir tane de burada var. Bu bardaklıkları açtığınız yerde yani. Çıktı herhalde ikisi de. Sonra şunu şöyle çekiştireceğim. Lakin vidalar tuttu sanırım. Vidaları görebiliyor musunuz? Gördünüz. Biraz da için zaten kırıksın. Şimdik şöyle gördüğünüz üzere iki tane bardaklığımızda, yani iki tarafı da çıkmış oldu. Şunlar eski kırık mekanizmalar falanlar filanlar. Yeni bardaklığımız da bu şekilde. Şimdi bunu yerine oturtturacağız. Şu eski parçaları alayım. Bunlardan sağlam olan parçaları var, varsa sizinkinde kırık olan bir şey isteyene gönderebilirim. Bazılarının çünkü bir kenara kırılıyor, bir şey oluyor. İsteyen bana ulaşsın. Gönderirim yani. Şu parçalarından. Ben de eski parçaları, malzemeleri atma huyu pek yok. Bunları bir kenara alayım. Burada farklı bir şey var. Bunun üst kapağı şurada kalmış. Onu da bir çıkartayım. Evet, bu orijinalmiş arkadaşlar. Üstünde B M W'nin parça numarası falan filan var. Ama orijinal olması bir şey ifade etmiyor çünkü kırık. Bozuk parçanın orijinali yan sanayisi bir şey olmaz. Bozuk parça bozuk parçadır arkadaşlar. Şimdi şunu bir sökmem lazım.
Kenarlarını bir oturtturacağım tam. Şurası sanki birazcık açık kaldı gibi. Yani şöyle iterek de şey yapabilirim. Ben şunu bir tam düzgünce oturtturayım. Çünkü şurada üst tarafında tırnakları var birkaç tane. Şunları ben tam yerlerine bir geçireyim. Ondan sonra videoya devam edeyim. Şimdi vidaları tek elimle koyamadığım için vidaları yerleştirdim yerine. Şu kapaklar açık kalsın diye şeyi koymuştum. Gördüğünüz gibi dostlar. Dur. Heh. Gayet mükemmel oldu. Şurası küçük bir açık kalmıştı. Şu parça. Yani oraya yaslanan şu kısım sanki biraz fazla çıkıntılıydı. Onun ucundan aldım küçük. Böyle kestim şu ucunu küçük. Şurasını. Yani şuradaki çıkıntı var ya. Bu çıkıntıyı küçük kestim. Ondan sonra burası da kitap gibi oturdu. Şimdi artık mükemmel şekilde çalışıyor. Bu bu kadar. Kendinize iyi bakın.